Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun 145. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Dün arkadaşlar şu saçma kum fırtınası yerini deneyeceğiz diye as ustası olduk ama sonra as ustasından düşmüştük. Bugün düşmeyeceğim abi. Direkt as ustası olacağım arkadaşlar. Her zamanki oyunumla. Abi benim Rush'lı killi videolarımı izlemek istiyorsanız ikinci kanalda arkadaşlar öyle videolar çekiyorum zaten. PowerTeach 2. Açıklamada link var. Genelde yorumlara da atıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Orada da her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Abi bu arada Primorsk'tayım arkadaşlar. Safe'teyim. Kesin ölüp tılsımla buraya atlayan olacaktır ya. O yüzden safe'te bu modda olmak iyi bir şey değil aslında loot yaparken de. Yapacak bir şey yok. Ayak sesi var abi. Botçuk kral bu büyük ihtimalle arkadaşlar. Ne yapıyor oğlum bu? Kulübenin içine girdi. Bot ya bu bot. Aynen aynen. Bot bot. Evet abi markete geldim arkadaşlar. Bir tane kask 3 alacağım. 50'lik şarjör alacağım. Onun dışında ergonomik alalım bir de. Hani başka da bir şey lazım değil açıkçası. Adam var. Hayır. Lan. Oo dolu burası arkadaşlar. Bir saniye. Direkt burada. Baygın. Başka var mı? Var. Direkt önümde. Hayır. Bu da gitti. Başka? Sizi bir alayım şöyle kankiler. Oo adam varmış oğlum burada. Ben burayı almaya gelmiştim arkadaşlar. İki kişiyi burada indirdik ama bilmiyorum. Şu kardeşimizin mumyasını alalım arkadaşlar. Ha bunlar galiba arkadaşlarını kaldırmaya geldiler buraya. Bak bir sürü uçak geçiyor. Bu adamların uçağını da biz görebiliyoruz galiba değil mi arkadaşlar? Yani şu an üstüme atlayabilirler. Dikkat etmem lazım. Ha, başka herhangi bir ayak sesi yok ya. Adam bence başka yok arkadaşlar ya. Şöyle bir kontrol ettim de şunun çatısına çıkacağım abi. Ya şu arka evlerde inşallah biri pusmuyordur ya. Şu an hiç ayak sesi vermedi çünkü arkadaşlar. Haritaya falan da baktım. Ayak izi de gözükmedi hiç. Bilmiyorum. Burada bir takılacağım abi. Alan kapanıyor zaten. Arkadaşlar beni bazen gaza getiriyorsunuz. Şu mumya setini çıkartasım falan geliyor da. Çok UC gidecek ya. Vallahi yapasım yok. Evet abi yeni safe'i attı arkadaşlar. Ferry Pier'e doğru ilerleyelim bence. Bir tık oraya doğru merkez attı. Şu evi alabiliriz. O evde takılabiliriz ya. Oradan bayağı bir etrafa da yeri görebiliyoruz yani. Güzel yer. Evet abi buraya geldim. Bura boş arkadaşlar. Güzel. Araba geliyor. Vallahi araba geliyor. Bir saniye. Ne yaptı o? Devam etti galiba. Yanlış anlamadıysam. Şu önlerde durdu mu acaba ya? Vallahi ben bu adamları anlayamadım. Bunlar gitti galiba. Durmadılar arkadaşlar. Hiç gözük... Aha. Bir dakika. Burada. Ya nasıl? <laughs> O kadar hasar yiyip nasıl bir tanesi bile bayılmıyor ya? Çok enteresan abi. Bayağı kalabalıklardı bu arada. Minimum 3 gördüm ben orada arkadaşlar. Drop atmış oraya doğru da. Ya abi çok saçma ya. Şu evin çatısına çıkılıyor mu ya? Bir dakika. Çıkılıyorsa güzel olur. Aa, vallahi çıkılıyormuş. Bomba geldi. Şu önde eve aldılar galiba. Abi ya inanılmaz. Birinin bile naklasam çok güzel olacaktı arkadaşlar. Bir şeyler deneyeceğiz abi gene de. Çatıya çıktı galiba bir tanesi. Bomba. Bekle. Bombalar gelecek ya. Şu altta bir yerde bir tane var.
Tamam. Bir baygın. Yalnız çok hasar vurdu ya. Bombalar gelecek aslında. Geri mi çıksam diye bir düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Acele etmeyelim. Bir saniye. Okey. Sağ... Aha biri burada. Molotof attı. Tamam. Arkaya gitti o. Bir enerjimi de fullleyeyim ben. Bunlar zor takım ya. Birazcık sıkıntı olacak gibi. Ne yapıyor? Aha. Arkaya kaçtı. Okey. Bombalarla bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Aha çatıya gitti biri. Tamam. Hadi lan kanka. Tut la şunu. Hadi lan. O MS'li ama ya. Nasıl düşmüyor? Bombaya hasar yememiş hiç herhalde. Çok enteresan. Şunu bir tut bakalım. Hadi. Bum. Şu kapıyı bir kırayım da arkadaşlar. Sıkıntı. Aa, safe'i çekmiş bizden. Aynen. Yukarı doğru atmış. Birbirimizi çok sıkıştırdık be adamlarla. Ne yapacağız bilmiyorum açıkçası şu anda. Adam... Lan! Oo, adam açılmış ya. Tüh be abi. Vallahi tüh be abi. Evet abi 9 puan. 1 puan kaldı arkadaşlar. Lan adam. Oha. O ne? Bir yerden adam sıktı. Oğlum adamlar var arkadaşlar ya. Nasıl adam oluyor abi burada? Gerçi Uzi sıktı. Kesin ölüp de gelmiş ya. Aynen öyle. Şu evlerin oradan bir yerden sıktı ama bilmiyorum tam nerede. Ayak sesi var. Adam geldi galiba. Bayağı bir yaklaştı büyük ihtimalle arkadaşlar adam. Aha. Bir dakika, Uzi sıkıyor. Gelen bot muydu acaba ya? Bir saniye. Anak olmuş. Lan çalamadım. Ya şu Uzi'li nerede ya? Ağaçta mı acaba arkadaşlar bu Uzi'li? Tam yerini anlayamadım da. Bayağı bir yakından sıkıyor sanki. Şu ağaçta olabilir. Evet. Aha, arkaya koşuyor. Kardeşimi kes ya. Allah'ım yarım saattir oradan Uzi sıkıyor. Şimdi kaçmaya çalışıyor ya. Enteresan kardeşim benim. Güzel, buradan M4 buldum. Abi hemen şu kardeşimizi şöyle bitirelim arkadaşlar. Abi daha ilk alan kapanmadan arkadaşlar loot'umu bitirdim. 6x alacağım. Full eklenti alacağım. Bir de 5.56 alacağım. Başka bir şey lazım değil. Abi safe'te güzel konumdayız aslında arkadaşlar. Ama ben gene de şöyle bir şu üstteki tekli binaya doğru ilerleyeceğim. Yalnız acayip tuvaletim geldi arkadaşlar. Bir gidip gelmem lazım. Şurada inşallah adam gelmez. Okey abi, ölmemişiz. Sıkıntı yok. Hemen şu üstteki eve doğru ilerleyelim arkadaşlar. Araba. Buggy abi. Güzel bir baygın. O neymiş ya orada? Durdu mu? Durdu. Okey, dursun bakalım. Mecbur fight'a gireceğim arkadaşlar. Şu üstten önce bir kill'imizi çekelim bence ama bu adam ne alaka şimdi burada? Dur kill'i çekmeyeyim ya da önce. Aha, adam öne yaklaştı. Şöyle bir alayım ya. Aynen. Şu önde bir yerde duydum ama. Tam nerede acaba?
Bir tık daha önde. Şuraya da atlayalım. Kardeşim. Geliyorum kardeşim. Duydum. Binada. Tamam bekle. Şöyle bir fake atalım. Oynadı. Lan hayır. Aa, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Nasıl vuramadım? Abi böceğimiz işliyor değil mi ya? Ölmeyelim be. Çok kötüyüm ama arkadaşlar ya. Nasıl kaçırabilirim ya o kili? Gerçekten nasıl kaçırabilirim ya? İnanılmaz. Direkt adama atlayacağım bu arada. Milisa'dan geçiyor değil mi? Aynen. Ya çok saçma ya. Vallahi çok kötüyüm. Abi Milisa'ya doğru bir araba gidiyor bu arada arkadaşlar. O ne alaka onu anlamadım. Biz yetişemeyeceğiz galiba. Oğlum adam çarptı lan. Adam çarptı arkadaşlar. Uzim var ya. Uzi ile bunu alamam ben büyük ihtimalle. Beni görmedi ama. Şu oğlum adam var lan galiba şeyde. Şu adam değil mi? Evet abi o önde adam var arkadaşlar ya. O ne yapıyor oğlum orada? Anlıyorum abi. Anlıyorum. İyi abi korumamız varmış. Eksi yemedik arkadaşlar. Abi yeter gene safe'teyim ya. Abi sürekli bana atıyor arkadaşlar safe'i bugün. Niye böyle ya? Ayak sesi abi. Botçuk kral. Abi şöyle markete geldim arkadaşlar. Bir tane yelek 3 alacağım. Bir tane de 6x alacağım aynen. Aa sağda motor mu var? Bir dakika. Direkt motor gidiyor arkadaşlar. Üçlü motor gidiyor lan. Bir saniye. Ah be açımdan gitmeyin lan. Oğlum benim açımdan gidin. Ya direkt sağdan gitselerdi görecektim onları ya. Vallahi vurulur da. Motor çünkü. Abi ben bu adamların çıktığı yerden bir safe'e girdim arkadaşlar. Burada bir yeni safe'e bakacağım. Oo bu ne abi? İki tane işaret fişeği atmışlar arkadaşlar. O ne ya? Şu evlerini orada atmışlar galiba. Oo yeni safe'i karşıya attı arkadaşlar. Şimdi nereye gidebiliriz? Bence şu evleri alsak oradan etrafa da bakabiliriz. Boşsa bence orayı direkt alalım arkadaşlar. Oo sağda araba var arkadaşlar. Onlar bizi geçirir mi ya? Onlar bence bizi geçirmez. Bir dakika ya, o araba patlak ve ilerliyor galiba. Ne yapıyor ya? Durdu mu orada? Geçiyorum abi. Biraz riskli bir hareket. Direkt sola kıracağım abi. Okey. Hayır yapma. Bana sıkmıyor ya galiba. Bu evler boş mu? Vallahi bu evlere gireceğim. Şu arabayı da içeriye koyalım da. Aynen. Güzel. Abi tepeden sıkıyorlar ama ben göremiyorum. Diğer tarafın. Aha bir dakika, görüyor muyduk? Aynen aynen. Tam şuradalar. Hafif kafasını görüyoruz. Bir dakika, nereye sıkıyorlar ya? Allah Allah, anlayamadım nereye sıktıklarını. Karşıda bir yere sıkıyorlar galiba da. Abi tepedeki adamlar sıkmayı şu an saldı. Bir de abi onların ikili aracı vardı arkadaşlar. Onlar iki kişi olabilir derken kastı ve araba geliyor. Bir saniye. Gelecekler mi? Kafa attı abi direkt. Vallahi kafaladı arkadaşlar. Hayır ya. Kafa atmayın be kankiler. Bir saniye arkadaşlar. Alta indik de.
Bir git. Lan. Oh! Adamlar 4 kişi ya. İkisini indirdim de yetmedi abi. Ah be. 2 puan arkadaşlar. As ustası. Aha adam. Bot ya büyük ihtimal. Aha gördüm. Oğlum bot değil lan. Bir dakika, adamlar var arkadaşlar burada. Ben bot sandım ya. Ne alaka oğlum? Direkt önde abi. Üste çıkıyor. Hadi bakayım. Yatın oğlum aşağı. Güzel. Çok iyi prefire attık arkadaşlar. Kardeşim şu mumyayı ben bir alayım. Sana lazım olmaz. Aha botçuk kral geliyor arkadaşlar. Abi şöyle bir seyyar markete geldim. 6x 50'lik şarjör alacağım arkadaşlar. Hızlı çekim alacağım. Susturucu alacağım. Onun dışında ergonomik alalım. Bu komptan alalım. Başka bir şey de lazım değil galiba ya. Aynen her şeyi aldık gibi. Abi çantadaki geri boş kalan yeri de şöyle 5.56 ile dolduracağım arkadaşlar. Ayak sesi. Oha! Gerçek oyuncu. Bir saniye. Cidden gerçek oyuncu. Şöyle yerde de yedi bayağı. Okey. Killini aldık. Aha. Yukarıda arkadaşlar da. Dur. Şeyde galiba. Drop'un orada galiba arkadaşlar. Allah yanlışlıkla atladım. Heh, düşmeyelim şuradan. Şunun bir çatısına çıkacağım. Oradan bakacağım abi. Abi şu anlık bir açı yok arkadaşlar da. Şuradan bir yerden sıktı yani. Orada da bir cover yok. Acaba arabayla gittiler mi ya da drop arkası saklanıyor mu? İkisinden... Aa, drop arkası adam. Okey, gördüm. Adamı gördük. Bir süre bekleyeceğim burada. Kaç kişiler bilmiyorum. Direkt bizi kesiyor abi. Nice. Direkt öldü. Groza var bu arada arkadaşlar. Groza'yı alalım mı? Alalım bence ya. Groza artı S12 oynarız. Abi adam gitmiş benim tekerimi almış arkadaşlar ya. Gerçekten sen gerçeksin değil mi kardeşim? Şu solda bir tane buggy var değil mi? Yani oraya doğru koşabilirim. Artık yapacak bir şey yok. Mecbur koşacağız derken safe'i fena atmadı. Bu evlerde takılabiliriz. Şu tapınağın oraya da gidebiliriz. Bence evler daha güzel ama arkadaşlar. Yalnız adamlar kesin gelecek. Ben o arabaya gidebileceğim mi bilmiyorum ya. Vallahi arkadaşlar Groza'yı aldım. Mermisi az ama şurada seyyar market var. Bayağı da param var. Onunla bir 7.62 alacağım. Hatta arkadaşlar bir tane daha susturucu alalım. Aynen öyle 7.62 alalım. Aslında bilmiyorum. Susturucu <laughs> mantıklı mıydı? Mermi yine az oldu çünkü de. Neyse aldım artık. Şu tapınağa da oynayabiliriz. Arabayı alıp arka evlere de gidebiliriz. Tam emin değilim şu an ya. Abi evlerde kalmayı tercih ettim derken DBS. Oğlum ben burayı lootladım halbuki arkadaşlar. Şu DBS'i ben nasıl görmedim ya? Çok enteresan. <laughs> Al işte DBS çıkınca susturucuyu da boşuna almış olduk. Keşke mermi alsaydık abi. Evet yeni safe'e attı. Tapınaktan da çekti. Şu direkt burası abi safe'te şu an arkadaşlar. Yani direkt oraya bence gitmek mantıklı değil. Çok da beğenmiyorum burayı zaten. Şu önlerde direkt şu... Lan bana sıkıyor bir dakika. Tapınağın orada mıydı ya? Nerede o? Galiba oradaydı. Bir kişi M200 sıktı ama. Evet bu tapınağın orada. Ben bunun önüne geçeyim bir arkadaşlar bence. Oradan gene bir şeyler yapabiliriz belki. Ha ben direkt buralarda safe'teyim arkadaşlar. Şu tapınaktaki adama bakacağım buradan bir. Adam oynuyor arkadaşlar önümde direkt. Bir dakika.
Kardeşim benim ya, nereye ya? Öyle sıkıp gitmek var mı ya? Güzel abi, bunu aldık. Hemen loot'unu da alayım arkadaşlar. 7.62'si var mı ya? Abi adamda 7.62 yok. Ben şu arkaya bir gidip azıcık 7.62 bulacağım. Evet abi, yeni safe'i attı. Böyle bir şey attı arkadaşlar. Bir tık üste doğru attı. Şu eve doğru oynasak mı acaba ya? Gerçi orası bilemedim. Pek iyi değil gibi de. Şu kısma doğru da oynayabiliriz. Diğer eve doğru. Abi bu ev galiba boş. Ben buraya bir geldim arkadaşlar. Aha, önden sıkıyorlar. Burada da bir araba var bu arada. Bu araba beni çok şüphelendirdi arkadaşlar ya. Bu araba olmasaydı bir üste doğru oynayabilirdik belki. Ya ben koşuyorum arkadaşlar gene de ya. Vallahi orada adam var mı bilmiyorum da. Sanki o araba bırakılmış gibi ya. Koşacağım. Soldaki adamlara bakmak istiyorum bir. Aa, adam zaten vurdu. İki kişi kaldı abi oyunda. Bir saniye. Onlar da bu önde bir yerde olabilir arkadaşlar. Bir tane gördüm ileride. Tamam. Başka var mı ya? Direkt şuradaydı. Beni gördü mü o? Gördü galiba beni arkadaşlar. Sniper mı var lan? Sniper olabilir. Ya beni gördü ama ya. Ne güzel sprey atacaktım ben ona. Vallahi ben bir tık şüphelendim, buradan geri döneceğim arkadaşlar ya. Adamı göremedim çünkü uzun süre. Evet abi, safe'in merkezi şu an bir tık evler arkadaşlar. Evlere doğru kafa mı atmalıyız acaba? Bence yapılabilir ya. Evlere doğru oynayalım. Abi direkt buradan da bir safe'e girdim aslında arkadaşlar. Şöyle bir şurada da kalabilirim birazcık. Lan hayır! Yapma! Ya arkamdaymış ya. Nasıl arkamda olabiliyor abi? Şaka gibi. Herkes tek kalmış bu arada arkadaşlar. 18 puan. Aha, arkada botçuk kral var. Allah'ım vuramıyorum. Öl bakalım kral. Ayak sesi var abi. Botçuk kral. Abi markete geldim. Bir M4 alacağım arkadaşlar. Bir tane 6x alacağım. Onun dışında bir tane de bomba alacağım. Kaskımız, yeleğimiz falan 2 kaldı ama yapacak bir şey yok. Alana gitmek istiyorum. Adam var abi. Pochinki hala dolu arkadaşlar. Abi şurada bir dursam acaba adam görebilir miyim diye bir bakacağım arkadaşlar. Göremezsem direkt giderim ya. Vazgeçtim ya, gidiyorum arkadaşlar. Uğraşmayacağım. Anlıyorum abi. Bu ne şimdi arkadaşlar ya? Allah'ım arabam gitti abi. Kafayı yiyeceğim şimdi. Neyse şu altta arkadaşlar bir tane buggy varmış. Buggy olması güzel oldu bu arada. Buggy dışındaki arabaları sevmiyorum abi. <laughs> Allah, motor var lan burada. Bir dakika, burada adam var büyük ihtimalle. O neymiş orada ya? Motor var da. Oğlum adam gözükmüyor hiç. Çok saçma. Arkadaşlar yeni safe'i atmış. Bura dolu gibi bir tık. O yüzden buraya oynamayacağım. Şurası falan nasıldı acaba? Oraya doğru da ilerleyebiliriz. Okey abi, bu evlere doğru geldim arkadaşlar. Bir tık burada kalalım. Şuraya da gidebilirdik de. Bence bura daha iyi. Orası çok geniş abi ya. Orayı tutmak sıkıntı olur gibi geliyor arkadaşlar. Araba geliyor. Bir saniye. Burada.
Güzel. Direkt knock oldu. Şöyle killini alayım. Groza'sı var abi. Bu neymiş ya? Gene Groza arkadaşlar. Bu arada knock oldu. Direkt ölmedi. Arkadaşları var. Ama neredeler acaba? Oo, Groza DBS oynuyor adam abi. <laughs> Manyağa bak. Kardeşim benim ya. Hemen şu Groza'yı ben alayım. Aynı ikiliyi ben yapayım arkadaşlar. Abi yeni safe zone'u attı. Safe'te değiliz arkadaşlar. Şuraya doğru bir ilerleyebiliriz aslında. Aynen olabilir aslında. Onu yapabiliriz ya bence. Allah, AVM sıktı. Bir dakika. Okey. Kendimi şu çukura doğru bir attım. Oynayabilirler abi. Şuraya bir bakmam lazım arkadaşlar. Yani görmüyorlar galiba. Gördüm bir tanesini şurada. Oy. Bir tane biri AVM sıktı. Kulağımı sıyırdı ya mermi. Çatıda abi adam. Aynen. AVM'li ya orası. Bir tık bakmayacağım oraya o yüzden. Bomba attı abi de gelmez herhalde değil mi arkadaşlar o bomba? Bir dakika. Aha bayağı yakın. Bir tık yakın patlıyor ama yok gelmiyor ya. Şu an sadece bekleyeceğim abi ben. Aha MG sıkıyor biri orada. Bir tık ileriden sıkıyor galiba. Tarladan mı sıkıyor ki? Ya abi adamda AVM var ya. Gerçi benim kask 2 arkadaşlar. Herhangi bir sniper'dan tek yerim şu an. Abi sağda da bir tane AVM var. Bir dakika. Sağda da bir AVM var. Solda da var arkadaşlar. Şu adam direkt beni mi kesiyor ya? Anlayamadım ki abi onu. Şurada bir... Direkt buraya bakıyor galiba o ya. Tipi kes abi şunun. AVM'si var ya. Bakma oğlum buraya. Aha sağ bir smoke attı adam ve hafif gösterdi kendine. Okey. Abi bir şey attı. Flash attı. Ne alaka oğlum flash? Şimdi bunlar bir tık benim üstüme oynamak istiyor galiba da. Zor be kanka. Oradan nasıl oynayacaksınız ki? İki tane adamda AVM var ama işte. Ben bir tık kendimi unutturacağım abi bunlara karşı. Güzel safe zone bu arada. Aynen gayet iyi. Adam şu an çatıda arkadaşlar. Bir yerlere bakıyor ama bak sıkıp bir an AVM yiyeceğim gibi geliyor ya. O yüzden sıkmak istemiyorum. Yok ben, direkt beni kesiyor şu an adam. Ben direkt unutturuyorum ya kendimi. Onu düşürsem bile bir işe yaramayacak zaten. Bize bakmıyor bu arada şu an adam galiba. Bir dakika. Aynen bize bakmıyor arkadaşlar şu anda. Bir çıkıp vurmayı deneyebiliriz aslında. Bu arada ben buradan buggy'yi de galiba çıkartamam. Ta ileriden çıkartmamız gerekir. Yani çıkartamayacağız işin açıkçası. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra yayanız. Aa soldan biri geldi. Aynen şu kısma biri geldi arkadaşlar. Oo, orayı göremiyorum ama bana açık verebilir, beni bilmiyor. Araba? Bir dakika araba. Oo adam uçtu. Adam <laughs> nak olacak o bu arada. Nasıl lan? Öldü değil mi o arkadaşlar? Aynen. Kendini öldürdü ya çocuk. Niye öyle bir şey yaptı ki? Bir de tekmiş arkadaşlar. Direkt öldü. <laughs> Kardeşim benim ya. Uçuyorsun be. Şurada bir tane. Baygın. Okey. Sağdan korkuyorum ya arkadaşlar. Bir tane AVM yiyeceğim diye. Bir tanesini düşürdük. Safe yine fena değil. Bunu kaldırabilirler mi acaba? İnşallah kaldırılamaz o ya. Aa benim kilim geldi. Diğer arkadaşını şu evdekiler vurdu abi. Okey. Gayet iyi. 8 kişi kaldı. Direkt safe zone'u eve kapatıyor ya. Keşke buraya alsaymışım direkt. Orada motor var ya. O beni çok şüphelendirmişti arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Bekleyelim birazcık.
Lan. Ya kankam ya. Üf, yine arkalandım abi, kafayı yiyeceğim ya. Hep arkalanıyoruz arkadaşlar ya. Niye böyle? 13 puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece 2,5 liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı videolar, killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklamada link var veya PowerTeach 2 diye aratırsanız çıkacaktır. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.